Şu an Van merkeze yirmi sekiz kilometre tabelasının da bulunduğu e, Van Hakkari Karayolu üzerindeyiz. E, hemen bu noktada tabelaları takip ederek geldiğiniz zaman Çavuştepe Kalesi'nin de tabelalarını görerek hemen sağ kanattan içeri girmeniz gerekiyor Çavuştepe için. Ve şu önümüzde gördüğünüz patika yolu takip ederek şu yoldan direkt kale yoluna doğru, Çavuştepe'nin pardon Çavuştepe'ye doğru buradan yol alıyorsunuz. Ve şu gördüğünüz düzlük boyunca Çavuştepe'yi geze, gezme imkanınız oluyor. Hemen e, ilerideki uçta Uç Kale iki bölümden oluşuyor. Uç Kale ve e, Orta Kale diye. Göreceğiniz kalıntılar, depo kalıntıları var. E, tabii ki önemli yazıtlar, Kral Haldi'ye adanmış önemli yazıtlar da bulunuyor içeride. İçerideki e, şu noktada, şuradaki giriş noktasında gişelere ulaşacaksınız. E, oraya kadar da yine dediğimiz gibi şu patika yolu takip etmeniz gerekiyor. Burası da e, Hoşap Kalesi'ne giden yol, yine bu yol üzerinde. E, bir kaç on altı kilometre daha ileride Hoşap Kalesi'ni görmeniz mümkün. Van Hakkari Karayolu üzerinden geldiğimiz nokta az önce de çekimini yaptığımız şu nokta ve bu yolu tırmandıktan sonra geleceğimiz yer e, araçları da park edebileceğimiz alanın bulunduğu şu gördüğünüz alan. Buraya dilerseniz e, grubu burada indirebilirsiniz ya da e, aşağıdaki bölgede de yine e, in, yani grubu indirip tekrar yolunuza devam edebilirsiniz. Ama daha mantıklı olan şuraya gelmek. Buradaki noktada yolcuları bırakıp şu yolu takip ederek kaleye tırmanmak. Ee, şu yol kalenin tırmanış patikası zaten. Şu an en alt bölgesindeyiz kalenin ve bu kale e, aşağı ve yukarı olmak üzere iki bölümden oluşan bir kale. E, kale içerisinde gezeceğiniz yerler, yani göreceğiniz kalıntılar, işte eski saray kalıntıları, depolar, e, Urartu Kralı Sarduri'nin Tanrı Haldi ve Tanrı İrmusini'ye adadığı tapınaklar, mabetler gör-, görülecek yerler arasında. E, burada herhangi bir lavabo o, olanağı yok.